Evet aziz dostlar, kıymetli kardeşlerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Şu anda Murat abiyle Yediharman Yaylası Tuzlak mevkiindeyiz. Böyle bir havada, böyle bir mevsimde ilk defa yaylaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi yaylamız bütün güzelliğiyle karşınızda. Özellikle güney kesimlerinde hiç kar yok. Ancak bu Tuzlak tarafı, kuzey tarafı tamamen karla kaplı. Aralığın 12'si hemen hemen kış ayının artık ortalarındayız. Karşısı gördüğünüz gibi Zal Obası. Yukarısında dikmeler. Çok güzel bir hava var. Rüzgar var. Haliyle sert, soğuk bir hava. Ancak güzel, dingin bir hava.
Şöyle dön bakayım.
Şöyle gördüğünüz gibi çekebilirsin. Evet, yani canlılık namına hiçbir şey neredeyse yok. Yaprak kıpırdamıyor burada. Tamamen her şey kış uykusuna yatmış durumda. Sadece yollarda şöyle gördüğünüz gibi bir iz var. Çakal mıdır, tilki midir, tavşan mıdır bilmiyoruz. Ama şu anda hiçbir kuş yok, hiçbir kuş sesi yok. Sinek haliyle olması söz konusu değil. Böyle bir havadan, böyle bir mevsimden, böyle bir günden herkese selam, saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz.
Dön bakayım.
Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.